Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Bir önceki videoda attığım arabama çarpan arkadaş stopumuzu kırmıştı. Şimdi bu stop camını değişimini yapacağız. Onu göstereceğim size. Çok basit bir yöntem. Şurada arka paneli çıkartıyoruz. Önce paneli göstereyim. Panel işin üstündeyken. Şu görmüş olduğunuz panelimiz çevirdiğimizde açılıyor. Bunu kenara alıyoruz. Ampulleri zarar görmesin diye sökebilirsiniz. Ben havlu koydum üstüne. Ondan sonra şu kenarlarda 4 tane vida yerleri var. Burada, burada ve burada. Aşağıdakini sökmüştüm ben videoya başlamadan önce. Bu yerleri sökeceğiz. Çıkartacağız stop camımızı. Yenisini takacağız. Yenisi de burada. Yenisi de gördüğünüz gibi. İnşallah renk tonu tutar. Yani renk tonu tutmazsa öteki stopu da değiştireceğim. Şimdi onun değişimini de göstereceğim size. Bir yandan çekeyim, bir yandan yapayım. Evet, bu vidaları söküyoruz şimdi öncelikle. Şimdi bu kısmı çıkar mı kısım? Bu kısmı sabit tutup arkadaki camı çekiyoruz. Şöyle göstereyim onu da. Şu kısım çıkıyor. Şu şekilde. Arkadaki kısım da sabit değil. Vida tutuyor. Normalde bu fosforu. Şimdi ben çıkartmışken tozlu olduğu için bunları da yıkayacağım. Temizledikten sonra takacağız birlikte sizlerle. Evet arkadaşlar, yıkadık arka yansıtmamızı. Yeni stopumuz. Eski kırılan stop. Aralarında çok büyük ton farkı var. Diğerini de değiştireceğiz artık, belli oldu. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu şuraya oturtturacağız. Şöyle göstereyim size de. Bu şekilde. Arkadan öteki kısmı da takacağız. Şu aynayı da takacağız. Yuva deliklerine denk getirip şöyle göstereyim. Yuva deliklerine denk getirip takacağız. İşlemimiz tamam. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Arkadaki yansıtma fosforumuzu da taktık. En son panelimizi yerleştireceğiz. Bunu kilidini kapattıktan sonra işlem tamam.